Sevgili dostlar merhaba. Bu videomuzda da yine gündemi değerlendirmeye devam edeceğiz. Ama uzun süredir gündemde olmasına rağmen aynı zamanda gündemde olmayan bir konu var. O da emekliler. Yani emekliler kendi gündemlerinde varlar. Ama ne hükümetin gündeminde emekliler var, ne de gördüğüm kadarıyla yani sosyal medyada da emeklilerden çok fazla bahsedildiğini görmüyorum. Yani sadece şöyle geçiştiriliyor. Vah vah e, çok kötü durumdalar. Şimdi emekliler neden e, kötü durumda? Bugün bunu açmak istiyorum. Yani aslında emeklilerle ilgili üstü kapalı bir mağduriyet var. Üstü kapalı bir gerçek var. Ve şu bir gerçek ki arkadaşlar, bu sürecin gerçek kaybedeni ya da en çok kaybedeni emeklilerdir. Peki neden böyle bir cümle kuruyorum? Çok açık bir sebebi var bunun. Çünkü emekliler enflasyon karşısında en fazla ezdirilen grup oldu. Şimdi şöyle bir örnek üzerinden e, gidelim isterseniz. Geçen sene asgari ücretin iki bin, bu arada askeri demiyorum, asgari diyorum. Dikkat edin. E, sonra askeri diyorsun diye alta yazmayın. Geçen sene asgari ücretin e, iki bin sekiz yüz elli lira olduğu dönemde iki bin sekiz yüz elli lira emekli maaşı alan bir kişi e, bu sene asgari ücret dört bin iki yüz, dört bin iki yüz elli liraya çıktığında ne kadar maaş alıyor tahmin edin. Sadece üç bin beş yüz lira maaş alıyor. Bunu nereden biliyorum? Çünkü bir yakınım aynı bu durumda şu anda. Yani geçen sene asgari ücretle aynı başa baş emekli maaşı alırken şu anda aynı yakınım asgari ücretin neredeyse yüzde otuz daha düşüğünü şu anda, yüzde otuz demiyorum, abartmıyorum ama yüzde yirmi daha düşüğünü şu anda, e, alıyor. Yani bu süreçte en fazla kaybeden bu yüzden emekliler oldu. Şimdi asgari ücret evet yeniden düzenlendi. E, yani e, eğer tek düze bir şekilde bakarsak evet asgari ücrete güzel sağlam bir zam geldi diyebiliriz ama, e, ocağın birinden itibaren gelen zamları, e, düşündüğümüzde tüm o zamların yanında asgari ücrete gelen zam zaten devede kulak. Ama şöyle de bir gerçek var ki piyasa kendisini yeni zamlara göre de biraz ayarladı. Yani asgari ücretin durumu ve onun üstündeki, e, maaşları alan kişiler vesaire, ona göre ev kiralarından tutun da yani bir sürü şey fiyatlandı. E, ama emekliler bu fiyatlanmanın, e, bu fiyatlanmaya rağmen, e, bu fiyatlanmaya göre bir, e, zam almadılar. Ve bu ülkede şu anda milyonlarca emekli var. Biliyorsunuz yani mevcut iktidar da aslında emeklilerden sağlam bir oy alıyordu. Hani şu cep telefonunu göster diyen amcalar <laughs> vesaire. E, şimdi bunların çoğu emekli. Hatta neredeyse hepsi emekli.
E, ama ilk defa e, gerçekten mağdur edildiler. E, ve yani bu anlamda baktığımızda hükümet açısından da yani bir oy potansiyelinin şu an gitmekte olduğunu görüyoruz. E, gençlerde zaten e, iktidara değil muhalefete doğru bir kayma eğilimi var. Özellikle Z kuşağında. E, şimdi elinizde bir baby boomerlar var. E, onları da şu anda kaybediyor hükümet. E, çok iyi bir durumda değil aslına bakarsanız. Yani bu oy kaybını destekleyen nitelikte bir e, durum. Ama bu bir gerçek arkadaşlar. Yani biz Temmuz ayında e, ara zamdan bahsediyoruz ya, e, asgari ücrete gelmesi lazım diyoruz ki kesinlikle bence gelmesi lazım. Ama emekliler peki ne olacak? Emeklilere ara zam yapılacak mı? Mutlaka ve mutlaka bu aradaki fark giderilmeli. Geçen sene asgari ücrete eşdeğer emekli maaşı alan adam neden şu anda asgari ücretten en az yüzde yirmi daha düşük bir maaşla geçinmek zorunda? Neden? Bunun hakkaniyetli tarafı ne? Bunun adaletli tarafı ne? Önümüz bayram. Bir de bayramda da üstüne üstlük yani sanki hükümet çok sıkı para politikası yapıyormuş gibi e, emeklilere zam yapmıyor. Ya arkadaş zaten her yere kredileri yağdırıyorsunuz. Bütün ihracatçısına, sanayicisine. E, bir yılda iki trilyon Türk lirası para basıldı. E şimdi her yere para var. Emekliye mi para yok? Ve unutmayın, emekli oy veriyor. Hala ölmedi onlar. Hayatta oy vermeye devam ediyorlar. Hepsi oy veriyor. Yani gençlerin hepsi oy veremiyor. E zaten gençlerden yana çok fazla bir açıkçası umut yok iktidar açısından baktığımızda. Onlar daha çok muhalefet partilerine oy veriyorlar. Özellikle son günlerde hepiniz mutlaka görüyorsunuzdur. Benim de gözümden kaçmadı. Hatta tam tersine yakından takip ediyorum. Ümit Özdağ, Zafer Partisi liderinin sosyal medyada inanılmaz bir karşılığı var. Yani tweetlerine bakıyorum, Instagram profiline bakıyorum. Yani ben bakmaya başladığımdan beri beş altı bin kişi arttı. Ne beş altı bini? Bir haftada, geçen hafta yüz on iki bin takipçisi vardı Ümit Özdağ'ın. Bugün itibariyle yüz yirmi altı bin takipçisi var. Yani bu hızla artarsa eğer dip dalga dediğimiz yani gençlik e, ağır ağır değil çok hızlı bir şekilde geliyor. Ama diğer taraftan da siz de emeklileri kaybediyorsunuz böyle yaparak. E, yani yapacak bir şey yok. Bir şekilde bu emeklilerin e, mağduriyetinin mutlaka ve mutlaka giderilmesi lazım. Çünkü resmen şu anda emekli ölmüş, gömeni yok. Emekli ne yapacağını bilemiyor. Bugün genç bir insan ek işte çalışır, bir şekilde çorbasını kaynatır. Ama emekli dediğimiz insanlar yaşlı insanlar.
Ve herkes eşit birikime sahip değil. Birçok kişi, ben biliyorum yıllardır yani geçinemediği için İstanbul'dan Anadolu'daki şehirlere giden bir sürü emekli biliyorum. Yani normalde kendisi İstanbullu, doğma büyüme İstanbullu ama buna rağmen o emekli maaşıyla geçinemiyor. Çünkü kirada oturuyor. Anadolu'nun bir kasabasına yerleşiyor ve kalan ömrünü orada geçiyor, geçiriyordu. Şimdi o emekli Anadolu'nun o kasabasında bile bu maaşla yaşaması mümkün değil. O yüzden lütfen çok rica ediyorum ilgili makamlardan, artık beni ne kadar duyuyorsanız, bunu Zanka T V'deki yayınımda da zaten söylemeyi planlıyorum. Emeklilerin bu mağduriyetine bir, e, e, bir son verilmeli, mutlaka zam yapılmalı. Şu anda en mağdur grup emeklilerdir. Gerekirse milletvekillerinin, bakanların, belediye başkanlarının, üst düzey bürokratların maaşlarına zam yapılmasın, emeklilere zam yapılsın. Gerekirse o işte binlerce fazla e, makam aracı satılsın, kullanılmasın, emeklilere zam yapılsın. Yani gerekirse ışıklar sönsün sarayda, beş tane ışık yerine bir tane yansın ama emeklilere şu zam yapılsın. Bu ülkenin e, sahibi bizleriz. Emekliler de bunun bir parçası. Şimdi bu ülkenin sahibi bizleriz derken bir de Suriyeli meselesi var. Ona şimdi hiç girmeyeceğim. Onun için aslında ayrı bir dosya e, yapmayı planlıyorum. Yani ayrı bir video çekeceğim. E, bir Ümit Özdağ dosyası yapmayı düşünüyorum. E, bu konuyla ilgili görüşleriniz varsa da lütfen yazın. E, çünkü gerçekten ya Ümit Özdağ'ın önümüzdeki dönemde çok daha fazla e, oy toplayacağına dair içimde bir his var. Hatta bunu yaklaşık bir hafta kadar önce e, hiç bu işler yokken e, söylemiştim. Bu kadar e, popüler hale gelmemişken mesele. E, şu anda da söylüyorum. Eğer herhangi bir falso olmazsa Ümit Özdağ iktidar ve muhalefet dahil olmak üzere tüm oy oranlarını darma duman edecek. Yani biz buradan ne dersek diyelim, mutlaka buna katılmayan, bu görüşe katılmayan kişiler olacaktır. Ümit Özdağ'ı aşırı sağcı bulanlar olacaktır. Ümit Özdağ'ı bir planı projesi olmadığını efendim e, ve e, sadece Suriyeliler üzerinden bir politika e, izlediğini söyleyenler olacaktır ama e, ben yaklaşık iki haftadır çok yakından takip ediyorum. Bütün konuşmalarına da baktım. E, vallahi politikası da var. E, gayet de net konuşuyor. Tüm bu liderler arasında iktidarı muhalefeti dahil. Zaten şu anki o mevcut muhalefet, şu altılı partilerle iktidar birbirinin aynısı. Değişen bir şey yok. Ama Ümit Özdağ gücünü halktan alıyor gibi geliyor bana. Bakın yani şu an mantıksız gelebilir size bazılarınıza söylediklerim ama eğer bir falsosu olmazsa, çünkü kendisini tanımıyorum, bilmiyorum.
Ee, yani çünkü bir şey oluyor mesela, bakıyorsun ondan sonra bir şey çıkıyor, bir anda her şey yerle bir olabiliyor. Geçmiş dönemde olduğu gibi işte bir benzeri mesela Muharrem İnce'nin başına geldi. Ee, hatta Meral Hanım'ı da e, bu bağlamda düşünebiliriz. Ee, yani İYİ Parti açısından da sıkıntılar var şu anda. Çünkü özellikle e, ilk kaçacak olan oylar, yani Ümit Bey'e İYİ Parti'den kaçacaktır diye düşünüyorum. Yani bütün partilerden mutlaka kaçacaktır. Neyse, bununla ilgili ayrı bir video eğer zamanımız olursa ayrıca çekeceğim ama Ümit Özdağ ve Zafer Partisi ile ilgili görüşleriniz varsa e, lütfen yorum kısmına yazın. E, ben de merak ediyorum kitlemin e, görüşlerini. Evet, şimdi emekli konusu böyle. E, bir de bugün, e, dün Cumhurbaşkanımızın bir açıklaması vardı. E, Yuvam hesabı da e, gurbetçilere yüzde dörtlük bir e, dolar üzerinden bir faiz vereceğini söyledi. Yalnız yani niye gurbetçiler sadece? Yani şimdi e, burada da bir mağduriyet var. E şimdi benim dolarım var ama ben gurbetçi değilim. E ben neden yüzde dört faiz oranıyla e, bankaya yatıramıyorum parayı da gurbetçi yatırıyor? Yani bu adaletsiz bir yaklaşım olduğunu düşünüyorum bunun. Kaldı ki yüzde dört şu anda dünyanın en yüksek dolar üzerinden faiz oranı. Bir bankanın verdiği e, faiz oranı. Yani Amerika'da bile en baba banka yüzde iki faiz veriyor. E, hal böyleyken, yani böyle bir ortamda biz yüzde dördü verirsek, hatta duyduğuma göre, yani kulislerde duyduğuma göre bu yabancı yatırımcılara da açılacakmış. Ne güzel ya, bütün yabancı yatırımcılara var bu yüzde dört ama bize e, böyle bir şey yok. Yani vatandaşa yok. Vatandaşa sadece K K M var. Kur kolum, e, kur korumalı mevduat var. Ama kur korumalı mevduata giren de şu anda zararda. E, çünkü dolar bilinçli olarak tutuluyor. E, o yüzden senin dolar, dolar da artmadığı için e, değişen bir şey olmuyor. E, gerçek şu ki bu enflasyon karşısında, yani Türk lirası bazında baktığımızda dolar alan da altın alan da e, hepsi zararda. Hepsi enflasyonun şu anda gerisinde ilerliyor. Bakalım ne olacak ama bir yerden sonra mutlaka bir e, patlama olacaktır diye düşünüyorum. Yani iki şekilde bir değişim olacak. Ya faiz arttırılacak ya da dolar bir yerden sonra patlayacak. Bir üçüncü seçenek daha var ki ben onu bekliyorum. Yani büyük ihtimalle öyle olacak. Önce dolar patlayacak. Ondan sonra da bizimkiler faiz arttıracaklar. Yani doları patladıktan sonra faiz arttırmak zorunda kalacaklar. Halbuki onu yapmak yerine şu dolar patlamadan önce faizi arttırsalar ve yani faizi arttırmaktan kastım negatif faizi düşürseler diyelim. Yani faiz hassasiyeti olanlar e, yine e, faiz meraklısıymışız gibi yorumlar yazıyorlar. Öyle demeyelim, faizi arttırsınlar demeyelim. Negatif faizi düşürseler, şu negatif faizi, E, en azından fazla yara almadan bu işin içerisinden e, kurtuluruz, çıkarız diye e, düşünüyorum. Yani bu gidişle ya dolar yükselecek ya faiz artacak arkadaşlar. Bundan kaçış yok. Her halükarda ama faiz artacak. Çünkü dolar yükselirse de artacak. En azından dolar yükselmeden önce arttırın. Burada tek karlı olan grup var. O da bankacılık sektörü. Bir de yabancı yatırımcılar. Başka da karlı olan yok. Ha, yabancı yatırımcıya bakarsanız memlekette yabancı yatırımcı da kalmadı. Neden? E çünkü e zaten bizim yurt dışında yüzde onluk Eurobondlarımız zaten var. yüzde dokuz pay, e, şeyle, faizle Eurobond satıyoruz. Yani aslına bakarsanız yüzde dört bile e, bu noktada şey e, düşük kalıyor. Ben bunu şuna benzetiyorum. Yani şöyle bir olay üzerinden anlatayım. Bizim bir akrabamız vardı. Kendisine çok e, yüksek bir e, şey kalmıştı. Miras kalmıştı. E, bir iş hanı kaldı miras olarak. Ve bu iş hanında kırk tane dükkan var. Ve bu akraba iş hanındaki dükkanların kiralarını almak yerine iş hanındaki dükkanları sürekli satarak yemeyi tercih etti. Yaklaşık olarak on yıl sürdü bu şey, e, satarak yeme işi. Sürekli sattı yedi, sattı yedi ve en sonunda iş hanında hiç dükkan kalmadı. Hatta iki tane dükkan kalmış merdiven altında, onun bile haberi yokmuş. E, son dakikada ölmeden önce onu da öğrendi. O iki dükkanı da sattı. Onları da bir güzel yedi. Ondan sonra da Hakk'ın rahmetine kavuştu. Şimdi torunları e, sürünüyor. E, şimdi ben bizim hükümetin durumunu da bu miras yedilerin durumuna benzetiyorum. Yani mantıklı bir şekilde e, çözüme ulaşmak varken sanki bu memleketin malları, paraları babalarının malıymış gibi böyle yüzde dörtlerle, yüzde onluk faiz oranlarıyla dünyada bile yok. Hatta biliyorsunuz kainatta yok. Öyle bir benzetmemiz var. Yani Mars'ta falan da bu faiz oranı yok. Böyle hunharca şu anda harcıyorlar. Sanki mirasmış gibi. Ama bu eninde sonunda bize patlayacak. Zaten şu anda patladı. Zaten patlıyor. Bu yüksek enflasyonist durum bunun sonuçlarından biri. Ama maalesef daha da fazla e, zora gireceğiz gibi görünüyor. E, seçimler Haziran ayında, iki bin yirmi üç Haziran'ında gerçekten merakla bekliyorum. Her ay yeni bir atraksiyonla karşılaşıyoruz. Yani iki bin yirmi üç Haziran ayına kadar on dört ay var. <coughs> Bu on dört aylık süre zarfında bakalım daha neler göreceğiz, hangi dipleri <laughs> göreceğiz, başımıza neler gelecek gerçekten e, merakla bekliyorum sevgili arkadaşlar. Evet, bugünlük de bu kadar. Ee, eğer hala abone değilseniz yirmi bin sınırına çok yaklaştım. Abone olursanız beni mutlu edersiniz. Destek olmanızı rica ediyorum. E, videoyu beğendiyseniz beğendim tuşuna basmayı unutmayın. Abone olduktan sonra da bildirimleri açın ki size her yeni video çektiğimde bildirim gelsin. Evet sevgili arkadaşlar, havalar nasıl olursa olsun sizin havanız iyi olsun diyorum. Önümüz yaz, havalar güzel olacak inşallah. En azından doğalgaz faturası <laughs> ödemek zorunda kalmayacağız. İyi tarafından bakalım. Evet, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.